E biz o projeyi durduracağız.
Ödemeyeceğiz.
Durdurun ya. Yatırımları durdurun.
Bizim işimiz Türkiye'ye eser kazandırmak.
Türkiye'de yatırım yapmaların önünü tamamen keseceğiz.
İzin vermeyeceğiz.
Yeni inşaatların hepsi israftır.
Bu hükümet dünyanın en doğru işini bile yapsa bizim bu hükümeti alkışlayacak halimiz yok.
<laughs> Ya Allah, Bismillah. Biz durmuyoruz ya, çalışıyoruz. Çalışıyoruz. Bunların böyle bir derdi yok.
AK Parti ne yapmak istedi de Cumhuriyet Halk Partisi engel oldu.
Marmara'yı yaptık, önümüzü kesmeye çalıştınız. Çılgınlar gibi ama yaptık.
Marmaray. Marmaray niye o suyun altına indi, boğazın kadim sularının altına indi ve kim indirdi? Bülent Ecevit indirdi. Bülent Ecevit indirdi. Bülent Ecevit yaptı Marmaray'ı.
Otoyol ve hızlı trenler dahil Demirel'in projelerindendi. Marmaray'ın altında da kendisinin imzası var.
Marmara'ya bir kardeş kazandıracağız.
Buradan şöyle geldik, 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 geldik. Pat geçsek, şuradan da Göztepe'ye varsak ne kadar güzel olur dedim. Aldım bunu çizdim öyle kendim. Dünyanın en derin tüneli. Bundan sonraki ikinci derin tünel Amerika'da kırk dört metre su altında. İki katından fazla. İki dakikada, üç dakikada Sarayburnu'ndan giriyor, Haydarpaşa'dan çıkıyor.
Bir de sizi ilgilendiren ne var? Üçüncü köprü. Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Binali Bey'i arıyorum ama kaç metre oldu? yüz metreyi aşmadık mı da? doksan beş. Evet, şu anda Ulaştırma Bakanım diyor ki direkler doksan beş metreyi buldu. Temeli attığımız gün birileri olmaz canım diyordu. İşte bu iki tane beton yığınıyla kalır diyorlardı.
Onu da yaptık.
Mesela ne yapmak istedi de biz engel olduk.
Bu proje batacak. Bu havalimanı açılamaz.
İnadına yapacağız. Biz durmuyoruz ya, çalışıyoruz. Çalışıyoruz. Bunların böyle bir derdi yok. Dünyanın en büyük dördüncü, Avrupa'nın da en büyük ikinci asma köprüsünün açılışı için bir aradayız.
Bunların hepsi israfa girer.
Köprü boş.
Rakamlar burada. Rakamlar burada. Otoyol ve köprü geçiş sayılarının verilen garanti sayılarının üzerinde olduğunu belirtmek istiyorum.
Eyvallah.
Osman Gazi'yi yaptık. Onun da önünü kesmek istediniz.
Türkiye yani şu anda yola, yeni yola ihtiyaç yok.
Her şeye karşısın. Yol geçmesin, iz geçmesin.
Efendim biz bunları yap işlet devret modeliyle yapıyoruz. Vatandaşın cebinden beş kuruş para çıkmayacak.
Diyorlar ki nasıl yapıyorlar bunu söylesinler. Ya ben kasamdan para çıkmadan bunu yapıyorum işte. Ve bunun adı da B O T, yap işlet devret. Ama senin aklın buna ermez Bay Kemal. Anlamazsın bu işlerden.
Ben bunları bilmez miyim? Eski hesap uzmanıyım.
Peki devletin kasasından bir şey çıkıyor mu? Hayır. Mesele bu bu. Eğer bu çalışıyorsa işi bitiririz.